Hitabet hepimizin öğrenmesi gereken, hayat boyunca birçok yerde kullanmamız gereken bir sanat. Tabii ki aileden başladığımız bazı birikimlerle bunu geliştiriyoruz. Ancak teknoloji ve dünya değiştikçe hitabette kullanmamız gereken teknikler de, sözcükler de zamanla değişebiliyor. İyi hitap edebilmek için çok büyük bir eğitim almak gerekmiyor. Bazı küçük noktalara dikkat etmek, kendi ana dilinin kelimelerini, manalarını doğru bilerek kelime haznesine, beyne kaydetmek gerekiyor ve bunun için bir plan yapıp uygulamak. Bakın, Mardinli bir profesör Nobel ödülü aldı, Arif Sancar. O okuma yazma bilmeyen bir anne babanın sekiz çocuğundan biri. İletişim ve hitabet hepimizin ihtiyacı. En azından gelin kaynana arasındaki kavgadan tutun, eşler arası tartışmalardan, birbirini doğru anlatamamaktan doğan e, sorunları düşünün. Bir öğrenciyle öğretmenin birbirlerini doğru iletişim kuramamalarından dolayı e, gelen başarısızlıkları düşünün. İnsanları sınamak, sorguya çekmek, hatta çapraz sorgulamak da karşı taraftan hiçbir geri bildirim almamanıza sebep olacaktır. Kim sürekli sorguya çekilip, yargılanıp, aşağılanıp, eleştirilirken karşı tarafa makul bir cevap verebilir ki? Çünkü hepimizin bilgi birikimleri, deneyimleri karşı tarafın bildiklerinden çok farklı. Demek ki insanlara eğer bir hitap hazırlıyorsak, bir konuşma hazırlıyorsak yahut müdürlerimize bir e, sunum, bildirim yapacaksak, bu karşı tarafla aramızdaki iletişimi sağlayacak ilk madde geri bildirim alabileceğimiz tarzda insanlara hitap etmek. Tabii ki bunun için bir hazırlık da yapmak gerekiyor. Hitap eden kişinin konusuna ilişkin olan inancı da çok önemlidir. Eğer inanmadığınız, detaylarını bilmediğiniz, daha önceki sonuçlarını ya da rakiplerin bu konuda neler ürettiğini e, bilmediğiniz bir konuda e, inanarak anlatım yapamazsınız. Bir dikkat edilmesi gereken husus daha. Sizin hitabeti yaparken seçeceğiniz dilin kolaylığı. Yani eğer uzun cümleler kurar, virgüller atar, geniş paragraflarla konuşursanız, tıpkı bir roman okurken ilk satırda okuduğunuz kelimeyle e, sayfanın sonuna kadar virgüllerle giden e, sıralama içerisinde başını, ortasını, sonunu kaçırdığınız bir kaosun içine düşmek olabilir. İnsanlar sizden üç şey bekliyor. Madem bu konuyu çok iyi biliyorsun, anlat bana diyor. Anlat.
Anlat, dinleyeyim. Sonra bana anlattıkları göster. Göster, göreyim. En sonda teşekkür ederim dinlediğiniz için.